Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz omuzlarımız. Omuzlarımızda oluşan gerginliği ve ağrıları azaltacak 10 farklı egzersizi bugün sizlerle paylaşıyorum. Bu egzersiz programını haftada ortalama 3 veya 6 kez uygulamamız bizim için yeterli olacaktır. Egzersizleri yaptığımız bölgedeki esneme hissiyatı bizi rahatsız ettiği anda hareketi sınırlayacağız ve tekrar yavaşça başlangıç pozisyonuna geri döneceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden egzersizlerimize geçelim ve egzersizlerimizin nasıl yapılacaklarını görüp öğrenelim. İlk egzersizimizi oturarak ya da ayakta rahat bir şekilde yapabiliriz. Bunun için üst gövdeni dik tutuyorsun. Yavaşça tek elini önce öne doğru aldın. Daha sonra diğer elinle dirsekten kendine doğru hafifçe bastırıyoruz ve bekliyoruz. Aşağı yukarı 30-45 saniye bir tarafı, 30-45 saniye aralığında da diğer tarafı esneterek egzersizimizi tamamlayacağız. İkinci egzersizimizi de ayakta ya da oturarak rahat bir şekilde yapabiliriz. Dikkat etmemiz gereken tek şey üst gövdemizi dik tutacağız. Yavaşça boynu önce öne doğru getiriyorsun. Daha sonra çeneni göğsünün üstüne sürükleyerek önce tek tarafa doğru çeviriyorsun. Ve yine 30-45 saniye aralığında bekleyeceğiz. Aynı şekilde diğer tarafa çevirerek 30-45 saniye aralığında bekleyerek hareketimizi tamamlayacağız. Üçüncü egzersizimizde de oturarak ya da ayakta rahat bir şekilde yapabileceğimiz bir egzersiz olacak. Bunun için yine üst gövdeyi dik tutacağız. Tek elimle önce başımı tam ters yönden kavruyorum ve uzattığım elin olduğu omzun üzerine doğru boynumu hafifçe bastırıyorum. Gerginliği hissettiğim anda beklemeye başlıyorum. 30-45 saniye aralığı bu egzersiz için de yeterli olacaktır. Her iki tarafa yapmayı unutmuyoruz ve egzersizimizi tamamlıyoruz.
Dördüncü egzersizimizde artık ayaktayız. Ben bu egzersizi yaparken tere bandımı kullanacağım. Bunun yerine uzun bir havlu vesaire kullanabilirsiniz. Bandı gövdemin arkasında avuç içlerim sırtıma dönecek şekilde kavruyorum. Yavaşça göğsümü yukarıya doğru ittim. Bandı omuzlarımı kullanarak geriye doğru uzatıyorum. Boynum geriye doğru hafif düşüyor ve 30 saniye kadar bu pozisyonda bekleyeceğiz. Bunu 2-3 kez tekrarlayarak egzersizi tamamlayacağız. Bu egzersizimizde yine oturarak yapacağız. Elleri önde uzatacağım. Gövdemi dik tutuyorum. Avuç içlerim yere doğru dönüyor. Yavaşça ellerimi önde dirseklerime kadar çapraz bir şekilde geçirdim. Yavaşça avucumun dışını birbirine değdirdim. Gövdemi kollarımı vücuduma yaklaştırarak öne doğru hafifçe büktüm. Geriye doğru geldim. Elleri uzattım ve başlangıç pozisyonuna döndüm. Bunu 10-15 tekrar aralığında kontrollü ve yavaş bir şekilde yapacağız.
Son egzersizimizde ise yerde olacağız. Dizlerin üzerindeyiz. Eller omuzların önünde yerde kalacaklar. Beli hafifçe içeriye doğru aldım. Yavaşça önce tek elimi gövdemin altından tam tersi yöne doğru geçiriyorum. Uzanabildiğim yere kadar uzandım. Başımı yere koydum. Diğer elimle yukarıya doğru uzandım ve bekledim. 10-15 saniye kadar bekliyorum. Ve 2-3 kez tekrarladıktan sonra tam tersi yöne yapacağız. Egzersizlerimizi yaparak bugünkü programımızı da tamamlıyoruz. Umarım hepimizin keyif alarak izleyeceği bilgi ve sağlık dolu bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz ve bana destek olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Yepyeni sağlık, bilgi ve egzersiz dolu videolarda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi çalışmalar, iyi seyirler. Hoşça kalın.